Genişleme ve daha da ilerlemiş bir teknoloji. Nasıl değerlendiriyorsunuz Türkiye'deki son durumu?
Bakın, ben hiçbir partiye ait değilim. Hiçbir kimseden bir şey almıyorum. Hiçbir kimseyle de bir iş yapma gibi planım da yok. Bunun peşin söyleyeyim birincisi.
Evet.
Ben Türkiye'deki birçok meslektaşımdan şehir hastaneleriyle ilgili çok negatif şeyler duydum. Hiçbir zaman bir şeyin transferi kolay değildir. Ev değiştirirsiniz, evin transferi bile kolay değildir. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız çok büyük hastaneler yaptı. Bakın, dünyaca gelişmiş, dünyanın birinci ülkesi Amerika'da, zenginlik açısından söylüyorum, tamam mı? Ben Türk'üm ama zenginlik açısından en gelişmiş ülke Amerika. New York kentinde bahçelere hasta şeyi koyup sanki kedi ölüsüymüş gibi, affedersiniz, kefenlere sayıp atıyorlar. Bizim ülkemizde bundan ayın yirmi birinde tahminim Sayın Cumhurbaşkanımız iki telli, şu orayı çok iyi biliyorum çünkü rahmetli babam, rahmetli annemden orada yatırımlarımız var. Çok güzel ve dolayısıyla Olimpiyat Stadı'nın yanında insanlara derim lütfen gidin görün ne kadar büyük olduğunu. Türkiye'nin değil Avrupa'nın en büyük hastanesi.
Evet.
beş yüz yatağa e, tahminim yakın yoğun bakım. Ne kadar zamanlı değil mi? Ne kadar zamanlı. Şimdi bizim yoğun bakıma ihtiyacımız var. Çok güzel. Testlerimizi yapıyoruz, insanlarımızı e, kontrol ediyoruz ama bu rakam artabilir. İnşallah artmaz.
Evet.
Benim tahminim artacak. Çünkü daha fazla yoğun bakıma ihtiyacınız olacak. Şehir hastaneleriniz olmasaydı ne yapacaktınız? Hasta hasta gelecek. Yoğun bakıma yatması lazım. Solunum makinesi lazım. Hastayı yoğun bakıma almazsan hasta takır takır ölecek. Onun için Türkiye, benim yirmi yedi yıl önce Hacettepe'den mezun olup Türkiye'de de da, dahiliye hastalıklarına girdim ben yüksek puanla ihtisasta. E, sınıfımın da çalışkanlarındaydım. Ama ben sadece bilim için, para için değil, Amerika'ya geldim ve çok çalıştım gece gündüz. O zamanki Türkiye ile bugünkü Türkiye arasında çok büyük fark var. Bakın, Bahçeşehir Üniversitesi, Enver Bey, uluslararası otuz tane üniversitemiz var. Ondan sonra Koç Üniversitesi, ondan sonra Mehmet Ali Aydınlar Bey'in e, tıp fakültesi, e, Bahçeşehir'in tıp fakültesi çok güzel.
Evet.
Yanıma benim öğrenciler geliyor. O kadar parlaklar ki, o kadar Atatürkçüler ki Türkiye'nin sağlık yatırımı çok güzel oldu. Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum. Bakın size şöyle örnek vereyim. Ben böbrek yetmezliği oldum. Daha sonra bana dediler ki diyalize girmedim. Alternatif tıp uygulayalım. Türkiye'ye geldim, kırmadım abilerimi. Hadi dedim gidelim. Gittik bir tane Roman Romalı bir e, şey alternatif tıpçı. Yok şekeri tut, yok bilmem ne tut. Hocam diyalize gireceğim. Hemen ben akıllı insan olduğum için gittim memleketime Antalya'ya. Amerika'da değil, böbrek naklimi Türkiye'de oldum.
Ee, Alper Hocam, Allah bin kere razı olsun. Asuman Hocam, Türk halkı, milletim Antalya'nın mem- mem- memlekette ailemiz çok sevilir.
Evet.
Dolayısıyla herkes hemşiresinden tutun, herkes e, şey yaptı. Beş günde taburcu oldum. Daha sonra iki ay içerisinde Amerika Birleşik Devletleri'ne döndüm ve hastalarımı gördüm. Türkiye'deki yatırım çok iyi. Türkiye bugün İstanbul ve çevresinde bir virgül dokuz milyar insan yaşıyor yaklaşık ve medikal turizm yapılıyor. Türkiye çok güzel, Antalya çok güzel, İstanbul çok güzel. İnsanlar oraya geliyor. Dolayısıyla Türkiye'nin özel hastane ve devlet hastanesindeki yatırımları dünyada yok. Buradan Enver Bey'in ve Bahçeşehir'in yanına kendim buradaki yatırımcıları getirdim. Hastaneleri olan. Adamlar Memorial Hastanesi'ni, adamlar Acıbadem Hastanesi'ni, ondan sonra Memorial Hastanesi'ni gördükleri zaman Medical Park adamların ağzı açık kaldı.
Evet.
Mesela Bahçeli Evler'deki yapılmış yedi, yedi, yetmiş milyon dolar. Burada yetmiş milyon dolara öyle bir hasta yapma, hastane yapmanız mümkün değil. Hocam adam her şeyini düşünmüş.
Peki hocam tam da bu noktada şunu sormak istiyorum.
Dört dörtlük. Bir de şunu söyleyeyim lütfen, şunu da söyleyeyim.
Dünyanın, siz de az önce söylediniz. Buyurun.
Hekimlerimiz de çok güzel.
Evet.
Türkiye'nin tek eksik olan şeyini söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız, dediniz ki benim gibi bilim adamları ülkenize dönün. Biz bunu e, daha önceden kimseden duymadık. Hiçbir iktidarda duymadık biz bunu, onu size söyleyeyim.
Evet.
Bizlere bir para yönüyle değil, bizlere sağlayın imkanlar, para için değil. Gelelim Türkiye'de araştırmamızı da kuralım. Hastanelerimiz çok iyi, doktorlarımız çok iyi ama araştırma yönünde patentlerimizi yapalım. Bakın kendi silahımızı yapıyoruz. Kendi insan uzdan, uzaktan kumandalı e, savaş iş şeylerimizi yapıyoruz. Tankımızı yapıyoruz. Bunlar ne kadar güzel şeyler. Ama Türkiye'nin e, gereği olan da araştırma, bilimsel araştırma, yayınlar yapmak, araştırmalar yapmak, yeni teknolojiler yapmak. Onun dışında hastanelerimiz dört dörtlük, Amerika'ya beş basar. Kesinlikle buradaki adamların ağızları açık kaldı. Diğer şey şunu söyleyeyim. Sağlık yatırımı yurt dışındakiler Allah razı olsun bize izin verdiler. Priminizi yatırıyorsunuz, S G K'dan emekli oluyorsunuz. Ben geldiğimde sigortalı değildim ama elli lira veriyorsunuz. Verdim, işlemedi, cebimden çıkardım verdim. Ne kadar? on bin dolar. Amerika'da ne kadar? Amerika'da ne kadar? iki yüz bin dolar hocam. iki yüz bin dolar böbrek nakli.
Hocam tam da bunu soralım. Şimdi
Devletimiz bunu ödüyor.
Amerika Birleşik Devletleri dediğimiz ülke dünyanın süper gücü. Baktığımızda siz de konuşmanın başında söylediniz. Dünyanın en büyük de ekonomik gücü aynı zamanda Avrupa Birliği ülkelerinden bahsediyoruz. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde bu hastalığa yakalandığımız zaman bir hastaneye gittiğimizde nasıl bir faturalandırma, nasıl bir tablo karşımıza çıkıyor ve aynı şekilde yine Avrupa'da da nasıl bir yapı ortaya çıkıyor karşımıza?
Avrupa'yı bilmiyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde göğüs ağrısıyla, bırakın virüsü, virüs daha da komplike. Göğüs ağrısıyla gelin, anjiyo falan yapmak yok. Yani anjiyogram, kateter, şu bu yapmak yok. Bir gece kalın, yirmi bin dolar hocam. yirmi bin dolar. Ben Türkiye'de kırk beş bin T L mi ne ödedim Medical Park'a ve öyle bir odada kaldım ki, çok güzel bir odada kaldım.
Evet.
Hemşireler, şeyler dört dörtlük. Ee, geçen de Delta Hava Yolları'yla seyahat ediyorum. Nasıl olduysa şöyle açtım baktım. Orada medikal turizmi yazmışlar. Amerikalıların yüzde yirmi beşi yurt dışına gidiyor tedavi görmek için. Bypass ameliyatı Amerika Birleşik Devletleri'nde iki yüz yirmi bin dolarken benim güzel Türkiye'mde bypass ameliyatı yirmi bin dolar ya var ya yok.
Evet.
Böyle güzel bir şey olabilir mi? Diğer bir şeyi söyleyeyim size. İlaçlar. Ben immünosupresif ilaç alan bir hekimim ve e, hastayım. İlaçları burada dünyanın parası. İnsana üç ay sigorta veriyor böbrek nakil diye. üç ay, üç yıl. üç yıldan sonra diyor ki başının çaresine bak. E peki bu adam ilacı almazsa o böbreğe ne olacak? Karaciğere ne olacak?
Evet.
Kolay mı bulunuyor böbrek, karaciğer? Dolayısıyla vatanımız hakkında bazen insanlar umutsuzluğa kapanıyor. Biz Türk'üz. Alt, bunu ben Tür- Amerika'da gururla söylüyorum. Söyleyeyim size neyi söylediğimi. altı yüz yıldır Osmanlı İmparatorluğu olarak. Ondan önce Göktürk, ondan önce, ondan sonra yüz yıl Türk milleti olarak dünyada nelerden geçmişiz, hiçbir şey olmamış. Ben bunu kurtlu, kuru Türklük için söylemiyorum.
Evet.
Türkiye bundan yirmi yedi yıl önce benim bıraktığım Türkiye değil. Hacettepe'ye gidin, gittim. En son gittiğimde Hacettepe dökülüyordu. Yeni yapılan hastanelerimize bakın. Yeni yapılan üniversitelerimize bakın. Dört dörtlük. Yani Türkiye'deki sağlık yatırımı müthiş bir şey. Baş, Cumhurbaşkanımız gelecek iki, üç mü, üç dört tane mi ne hastane açacak, şehir hastaneleri.
Evet. Evet.
Allah'tan ki şimdi geldi. Bunlar olmasa ne yapacaktık hocam? Söyler misiniz Allah aşkına? Bunun yağ çekmekle ya da bir taraf olmakla alakası yok.
Evet. Sayın Çilingiroğlu, Sayın Çilingiroğlu çok kısa bir ara verelim.
iki iki dört.
Lütfen yayınımızda kalmaya devam edin. Çünkü Avrupa'daki durumu da alacağız.